Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugünkü konumuz insan ve şeytan. Peygamber Efendimiz'e sahabenin biri sordu. Ya Resulullah, herkeste bir şeytan olduğu söylenir. Sizin de şeytanınız var mı? Resulullah şöyle buyurdular. Vardı fakat ben onu Müslüman ettim. Şimdi Peygamberimizin bu sözüyle neyi anlamamız gerektiğini konuşalım. Öncelikle Kur'an'da şeytan ve özelliklerinden nasıl bahsedildiğini ayetlerle açıklayalım. Sonrasında melamet ilmi çerçevesinde Kur'an'daki şeytan ile ilgili kullanılan rumuzatları da açarak gerçek şeytan kimmiş onu vurgulayalım. Kur'an'da şeytanın adı seksenden fazla ayette geçer ve bu ayetlerin çoğu insanı uyarmaya, bilinçlendirmeye ve insana korunma yollarını göstermeye yöneliktir. Kur'an'a göre şeytan insanın düşmanı değil, en büyük düşmanıdır. Bu nedenle Kur'an insanın şeytanı küçümsemesini değil, bilakis onu tanımasını ve ondan korunmasını emreder. Sad suresinin yetmiş birden seksen beşe kadar olan ayetlerini şimdi size aktaracağım. Hani Rabbin meleklere demişti ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. Ben ona güzel ve düzgün bir şekil verip ruhumdan üflediğim zaman siz de hemen onu önünde secdeye kapanın. Bütün melekler hep birlikte secde ettiler. Yalnız İblis secde etmedi. O büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah şöyle buyurdu. Ey İblis! Bizzat iki elimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Kendini bir şey sanıp büyüklük duygusuna mı kapıldın? Yoksa gerçekten benim emrime bile itaat etmeyecek kadar yüce bir varlık mı oldun? İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan diye cevap verdi. Bunun üzerine Allah, o halde çık oradan buyurdu. Çünkü sen artık kovulmuş birisin. Hesap gününe kadar lanetim hep üzerinde olacaktır. İblis, Rabbim madem öyle insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar bana süre tanı dedi. Allah, tamam sana süre tanındı buyurdu. Fakat bu süre senin hesap gününe kadar değil, vakti ancak benim tarafımdan bilinen bir güne kadardır İblis dedi ki, senin mutlak kudretine yemin olsun ki onların hepsini kesinlikle azdıracağım. Ancak içlerinden ihlasa erdirdiğin, sana içtenlikle bağlanan kulların hariç. Onları baştan çıkarman mümkün değildir. Allah şöyle buyurdu. İşte bu doğru. Ben de şu gerçeği söyleyeyim. Hiç şüphesiz cehennemi seninle ve sana uyanların tamamıyla dolduracağım. Ayetlerden de anlaşılacağı üzere şeytanın oluşumu, ne yapacağı ve neye sebep olacağı Kur'an-ı Kerim'de de çok net bir biçimde bildirilmiş. Peki şeytan azdırma ve aldatma işini nasıl yapıyor? Kur'an'a göre şeytanın yöntemleri nelerdir? En başta gelen yöntemi vesvese vermektir. Nas suresi dördüncü ve altıncı ayetler. Kalbe ve düşünceye gizlice yaklaşır. Kehf altmış üçüncü ayet. Unutturur, şüphe verir, yanıltır. Süsleyerek kötüyü güzel gösterir. Nisa yüz on dokuz, En'am kırk üç, üçüncü ayetler. Kötülüğü ve günahı çekici gösterir. Boş ve yalan vaatler verir. Nisa yüz yirminci ayet. İnsanlara mal, makam, güç, özgürlük vaat eder. Fakat aldatır. Fakirlik korkusu yaratarak cimriliği özendirir. Bakara iki yüz altmış sekiz. Böyle harcarsan fakir olursun. Araya düşmanlık sokmaya çalışır. Maide doksan birinci ayet. İçki ve kumar yoluyla toplumda fitne çıkarmak ister. Unutturmak ve dikkati dağıtmak. Mücadele on dokuzuncu ayet. Allah'ı anmayı ve sorumlulukları unutturur. Saptırma işini acele etmeden adım adım uygular. Bakara yüz altmış sekiz ve iki yüz sekizinci ayetler. Bir anda değil, şeytanın adımlarına uymak şeklinde aşamalı olarak saptırır. Şeytanın hedef aldığı insan profilleri ise şöyledir. Aslında Kur'an'a göre şeytan herkesle ilgilenir. Fakat bazı insanlar şeytanın hareket etmesini kolaylaştırıcı ortamları oluşturmalarıyla daha kolay hedef haline gelirler. Bu insanlar kimlerdir? Şöyle sınıflandırabiliriz. Savurgan ve ölçüsüz insanlar. İsra yirmi yedinci ayet. Savurganlar şeytanın kardeşleri diye nitelenir. Gösteriş için iyilik yapanlar. Nisa otuz sekizinci ayet. Gösterişçi yardım ve harcamalarda şeytan etkisi vardır. Allah'ın mesajından uzaklaşanlar. Zuhruf otuz altıncı ayet. Allah zikrinden yüz çevirene şeytan musallat olur. Bilgisizce konuşan veya haber yayanlar.
Nisa seksen üçüncü ayet. Rastgele söz yayanların dedikodu yapıp yalan söyleyenlerin etkilenebileceği bildirilir. İnsan şeytan mücadelesinde sorumluluk kime aittir? Kur'an şeytana atılan her suçu kabul etmez. Çünkü şeytan zorlayamaz. Şeytan sadece davet eder. Zorlayıcı gücü yoktur. İbrahim yirmi iki, Nahl doksan dokuzuncu ayetler. Demek ki şeytan sadece sizi şaşırtmaya, karıştırmaya ve aldatmaya çalışıyor. Siz buna fırsat vermezseniz şeytanın bunu size zorla yaptırmaya gücünün olmadığını ayetler bildiriyor. Sonrasında da esas suçlu olan ortaya çıkıyor. Kötülüğü tercih eden insan sorumludur. Şeytanın görevi süslemek ve çağırmaktır. Çağrıyı kabul etmek kulun tercihidir. Allah'ın seçilmiş kullarına gücü yetmez. Hicr kırk ikinci ayet. Samimi kullar şeytana karşı korunur. Peygamberimizin şeytanımı Müslüman ettim dediği makama ulaşanlar Allah tarafından korunurlar. Kur'an'ın sunduğu şeytandan korunma yolları ise şöyledir. Bunların en önemlisi Allah'a sığınmadır. Nahl doksan sekiz. Kur'an okumadan önce bile sığınma emredilir. Müminun doksan yedi doksan sekizinci ayetler. Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Allah'ı zikretmekten uzaklaşmamak ve aklını çalıştırmak. Zuhruf otuz altıncı ayet. Allah anmayı terk eden kişi savunmasız kalır. Doğru ve emin bilgiyle hareket edilmelidir. Nisa seksen üçüncü ayet. Araştırmadan bilgi yaymamak korunmanın bir yoludur. Helal haram sınırlarına dikkat edilmelidir. Maide doksan ve doksan birinci ayetler. İçki, kumar, haksız kazanç gibi şeytanın araçlarına yaklaşmamak. Güzel söz sarf edilmeli, ölçülü ve dengeli davranılmalı. İsra elli üçüncü ayet. Kötü sözler fitneyi körüklediği için şeytana fırsat verir. Sonuç olarak Kur'an'a göre şeytan insan için sürekli çalışan bir düşmandır. Fakat gücü sınırlıdır. En büyük silahı vesvese, şaşırtma ve aldatmadır. Asıl savaş insanın kendi nefsiyle mücadelesidir. Samimi inanç, bilinç ve sabır ile insan bu mücadelede galip gelebilir. Fatır altıncı ayet. Şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman edinin. Bu ayetteki düşman edinin sözü onu tanıyın ve ondan korunun manasınadır. Kur'an'daki şeytan anlayışını anlattıktan sonra şimdi de Melamet ilmi çerçevesinde konuyu özetleyip nihayetlendirelim. Beşer insan, Allah'ın içinde yaşayan, nefs ve Rab'den oluşan, var gibi görünen bir yokluktur. Beşer insanın nefsi bir esma tertibidir. Bu tertip ise ana iki esma olan Hadi ve Mudil esmalarının altındaki diğer bütün esmalarla birlikte oluşan bir bilinçtir. Tertibi oluşturan esmaların hepsi kendilerini zuhura çıkarabilmek için kıyasıya bir yarış içerisindedirler ve beşerin bu konuda yapabileceği hiçbir şey yoktur. Bilinçteki Hadi esması kapsadığı diğer bütün esmalarla birlikte Allah'ın sünnetullahı ve Rabbinin istekleri doğrultusunda hareket eder. Mudir esması ise kapsadığı diğer bütün esmalarla birlikte Allah'ın sünnetullahı ve Rabbinin isteklerine aykırı bir anlayışla daima karıştırıcı, şaşırtıcı ve aldatıcı fiilleri icra ederler. Demek ki şeytan kimmiş? Nefs tertibinin içindeki kapsadığı esmalarla birlikte Allah'ın sünnetullahı ve Rabbinin isteklerine aykırı davranış sergileyen mudir esmasıymış. Şeytan neredeymiş? Beşer insandaymış. Demek ki sağda solda içimizden başka yerde bir şeytan aramayacağız. Peki şeytana nasıl aldanmayacağız? Onu bizi kandırmasına ve şaşırtmasına nasıl engel olacağız? Maalesef bunu beşer insan olarak tek başımıza yapmamız mümkün değil. Çünkü şeytan bu konuda çok tecrübeli, yani çok güçlü. Bunun için yüksek idrak gerekli. Onun için de bir mürşid-i kamilin rehberliğine ihtiyaç var. Kamil insan istidadı kapasitesince dervişi eğiterek şeytanını Müslüman eder. Sonuç olarak şeytanımızdan kurtulabilmek, şeytanımızı Müslüman edebilmek ve sonrasında insan olabilmek için olmazsa olmaz şart bir kamil mürşidi bulup kendisinin eğitimine girmek gerekir. Bu konuda uyanık olup arayışlarımızı artırmalıyız. Herkese esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.